Merhaba sevgili öğrenciler, ben Fencimali. Bu videomuzda beşinci sınıf ikinci dönem birinci yazılı örnek soru çözümleri gerçekleştireceğiz birlikte. Bu videoyu izleyerek sizler de yazılıdan çok rahat bir şekilde yüz alabilirsiniz. Hatta buraya hemen böyle yüzü de yazabiliriz. Yazımıza başladığımızda öncelikle A bölümü karşımıza geliyor. A bölümünde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurmamız isteniyor bizlerden. Birinci ifademize baktığımızda nokta nokta ve akşam saatlerinde cisimlerin gölgesi uzun olur. Cisimlerin gölgesi ne zaman uzun olur sevgili öğrenciler? Tabii ki sabah ve akşam saatlerinde, çünkü güneş ışınları eğik bir açıyla geldiği için gölge boyları daha uzun olacaktır. İkinci ifademizde ışık doğru boyunca yayılmasaydı ne oluşmazdı? Tabii ki de gölge oluşmazdı diyeceğiz. Üçüncü ifademizde katı olan maddenin direkt gaz haline geçmesi olayına biz süblimleşme adını vereceğiz. Dördüncü ifademizde yansıtıcı bir yüzeye nokta nokta olarak gelen ışın kendi üzerinden geri yansır. Nasıl gelen ışın? Dik olarak gelen ışın kendi üzerinden geri yansıyacaktır. Yansımanın kuralıdır bu. Beşinci ifademizde kışın otomobil lastiklerinin içindeki hava soğuktan dolayı büzülür diyeceğiz. Altıncı ifademizde nokta nokta termometre ile ölçülür. Biz neyi termometre ile ölçeriz sevgili öğrenciler? Tabii ki de sıcaklık diyeceğiz. Sıcaklık termometre ile ölçülecektir. Yedinci ifademizde nokta nokta olayı katı bir maddenin ısı alarak sıvı hale geçmesidir. Hangi olayda katıdan sıvı hale geçer maddeler ısı alarak? Tabii ki de erime olayında bu durum gerçekleşecektir. Sekizinci ifademizde gelen ışın, yansıyan ışın ve yüzeyin normali aynı düzlemdedir diyeceğiz. Dokuzuncu ifademizde nokta nokta alan maddenin sıcaklığı artabilir. Kimin sıcaklığı artabilir sevgili öğrenciler? Isı alan maddelerin sıcaklığı tabii ki de artabilir. Son ifademize baktığımızda ışık nokta nokta olarak yayılır. Işık doğrusal bir şekilde yayılır diyeceğiz.
Böylelikle A bölümündeki boşluk doldurma etkinliğini tamamlamış oluyoruz. Geldik B bölümüne sevgili öğrenciler. B bölümünde karşımıza doğru yanlış etkinliğimiz çıkıyor. Verilen ifadenin yanındaki boşluklara doğruysa D, yanlışsa Y yazacağız. Birinci ifademizde hastalanan Ahmet'in vücut sıcaklığı otuz sekiz buçuk santigrat derece ölçüldü. Evet, bu bir sıcaklık birimidir santigrat derece. Dolayısıyla doğru bir ifade kullanılmıştır. Dinozorlar nesli tükenmiş canlılardandır. Evet, dinozorların nesli tükenmiştir. Günümüzde yaşamamaktadırlar. Odun, taş, beton gibi maddeler ışığın bir kısmını geçirebildikleri için yarı saydam olarak adlandırılır. Bu yanlış bir ifadedir çünkü bunlar ışığı geçirmeyen opak maddelerdir. Diğer bir ifademize baktığımızda gaz olan maddenin sıvı hale geçmesine yoğuşma denir. Bu doğru bir ifadedir. Gazdan maddeler sıvı hale geçerken yoğuşma gerçekleşir. Isı enerjisi sıcaklığı yüksek olan cisimden sıcaklığı düşük olan cisme aktarılır. Bu da doğru bir ifadedir. Orkide bitkisinin ülkemizde nesli tükenmiştir diyor. Bu yanlış bir ifadedir. Ama nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olduğunu söyleyebiliriz. Diğer ifademizde buharlaşma gerçekleşirken madde ısı verir. Tam tersi buharlaşma olayında madde dışarıdan ısı alarak bu durumu gerçekleştirecektir. Yanlış olacak. Diğer ifademizde ışık her maddeden geçemez. Bu doğrudur. Opak maddelerden geçemez mesela. Saydam maddelerden geçebilir. Bir sonraki ifademizde kaloriferin yanındaki kedi kaloriferden çok sıcaklık aldı demiş. Sıcaklık alınmaz, ısı aldı doğru olmalı sevgili öğrenciler. Dolayısıyla bu ifademiz yanlıştır. Son olarak beton yüzey saydam maddedir demiş. Beton saydam değil, opak bir maddedir. Bu da yanlıştır. Böylelikle doğru yanlış etkinliğimizi de tamamlamış oluyoruz. Geldik C bölümüne sevgili öğrenciler. C bölümünde aşağıda verilen maddeleri karşıdaki kavramlardan uygun olanlarıyla eşleştiriniz diyor. Baktığımız zaman yağlı kağıt, yağlı kağıt yarı saydam bir maddedir. Dolayısıyla şöyle bir eşleştirme yapacağız. Demir opak bir maddedir sevgili öğrenciler. Bunu da opak ile eşleştiriyoruz. Hava saydam bir maddedir. Buzlu cam yarı saydam bir maddedir. Son olarak cam, cam da yine saydam bir madde olarak karşımıza çıkıyor. Böylelikle doğru eşleştirmeyi de yapmış oluyoruz. Geldik D bölümüne. D bölümünde şekilde düz aynalara gelen ışık ışınları gösterilmiştir. Buna göre gelen ve yansıyan ışınları çizerek gösteriniz diyor. Şimdi biz burada yansıma kurallarını kullanarak çizimi gerçekleştirip açıları yerleştireceğiz sevgili öğrenciler. Birinci şekile baktığımız zaman bir gelen ışın görüyoruz. Gelen ışının ayna ile yaptığı açı otuz dereceymiş.
E, gelme açısını bulabilir miyim ben? Evet. Şu kesikli çizgi yüzeyin normalidir. Yüzeyin normali her zaman aynaya dik olmak durumunda sevgili öğrenciler. Şurası doksan derece olması gerekiyor. Dolayısıyla doksan dereceye tamamlayacağımız için otuz derece gelen ışının ayna ile yaptığı açı ise gelen ışının normal ile, ile yaptığı şu gelme açısı ise doksan eksi otuz diyeceğiz. altmış derece olarak karşımıza çıkacak. Yani burada gelme açımız kaç dereceymiş? altmış derece. Ve kuralımız bize diyor ki düzgün yüzeylere gelen ışın gelme açısı neyse yansırken de yansıma açısı gelme açısına her zaman eşit olmalı. Yani bunu şöyle çizer isek yansıyan ışını, yansıma açımız da yine burası gelme açısına eşit ve altmış derece olmalı. Dolayısıyla birinci şekil için gelme açısı altmış derecedir. Yansıma açısı da altmış derecedir. İkinci şekle baktığımızda düzgün yüzeye gelmiş olan bir ışının yansıması gösterilmiş ve burada da yansıma açısının kırk beş derece olduğunu görüyoruz. Yüzeyin normalini belirtelim. Bu da yansıyan ışın. Böyle Y I şeklinde ifade edebiliriz. Yansıyan ışın. Ee, burada da yine yansıyan ışın. Burada da gelen ışın şeklinde. Yansıyan ışının normal ile arasındaki açı kırk beş dereceymiş. E, o zaman biz burada gelen ışını da çizmeliyiz. Gelen ışın da şu şekilde yansıyan ışının aynaya temas ettiği yere değecek şekilde çiziyoruz. Bu da bizim için nedir? Gelen ışın olarak ifade edilir. Ve gelme açısı da gelen ışınla normal arasındadır. Bu da her zaman yansıma açısına eşittir. Yani gelme açısı da burada kaç derece olmalı? kırk beş derece olmalı. Dolayısıyla ikinci şekil içinde gelme açısı kırk beş derecedir. Yansıma açısı yine kırk beş derece olacaktır. Böylelikle D bölümünde tamamlamış oluyoruz. Geldik E bölümüne sevgili öğrenciler. E bölümünde çoktan seçmeli sorular cevaplayacağız. on tane çoktan seçmeli sorularımız var. Birinci soruya baktığımız zaman aşağıda verilen canlılardan hangisinin nesli dünyada tükenmiştir? Yani dünyada bunlar yaşamıyordur diyor. Panda şu an hala mevcutta yaşıyor. Fil yaşıyor. Zürafa yaşıyor. Ancak moa kuşu Nesli tükenmiştir. Şu an dünya üzerinde bulunmamaktadır. Cevabımız A seçeneği. Geldik ikinci sorumuza sevgili öğrenciler. Isı kavramı ile ilgili aşağıdaki şema hazırlanmıştır. Buna göre numaralandırılmış bilgilerden hangisi ısıya ait değildir diyor. Baktığımız zaman birinci ifadede ısı enerjidir demiş. Bu doğrudur. Isı bir enerji türüdür. İkinci ifademizde birimi kalori ya da jüldür. Evet, ısının birimi kalori veya jüldür. Üçüncü ifademizde termometre ile ölçülür demiş. Bu yanlış bir ifadedir sevgili öğrenciler. Termometre ile değil, kalorimetre kabı ile ölçülür ısı. Dördüncü ifademizde sıcaklık maddeden Dördüncü ifademizde sıcak maddeden soğuk maddeye doğru akar. Bu da doğrudur. Dolayısıyla yanlış olan üçüncü ifademizdir. Yani cevabımız C seçeneği olacak. Geldik üçüncü soruya sevgili öğrenciler. Birbirine temas eden aşağıdaki özdeş kürelerden hangisinde ısının akış yönü yanlış gösterilmiştir? Isının akış yönü her zaman için sıcak maddeden, yani sıcaklığı yüksek olan maddeden sıcaklığı düşük olan maddeye doğrudur. A seçeneğine bakıyoruz. kırk dereceden on dereceye doğru olduğunu göstermiş. Yani sıcaktan soğuğa doğru bir şekil kullanılmış. B seçeneğinde okun yönü beşten sıfıra doğru, yani sıcaklığı yüksek olandan sıcaklığı düşük olana doğru. Bu da doğrudur. C seçeneğinde sıcaklıkları eşit verilmiş onar santigrat derece. Bu yüzden ısı akışı gerçekleşmez. Bu da doğrudur. D seçeneğinde eksi beş, beş. beş derece eksi beşten daha büyük bir sıcaklığa sahip olduğu için ısının akış yönü beş dereceden eksi beş dereceye doğru olmalı. Fakat altında ısı akışı gerçekleşmez dediği için burada yanlış bir şekil kullanılmıştır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü sorumuza baktığımızda iç içe geçmiş metal iki bardak aşağıdaki gibidir diyor. Sıkışan bardakları birbirinden ayırmak için bardaklara aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılmalıdır demiş. Birinci ve ikinci bardak iç içe geçmiş ve bunlar metal ise ve ben bunları ayırmak istiyorsam sevgili öğrenciler şunu yapmalıyım. Birinci bardağın hacmini küçültmeliyim. İkinci bardağın hacmini büyütmeliyim. Yani birinci bardakta büzülme işlemini gerçekleştirmeliyim. İkinci bardakta ise genleşme işlemini gerçekleştirmeliyim ki amacıma ulaşayım. Buna göre baktığımız zaman sevgili öğrenciler, birinci bardakta büzülme işlemini yapmak için ona soğuk bir e, madde eklemeliyim. Dolayısıyla e, sıcak su konulmalı seçeneklerini eliyoruz. C ve D seçeneğini. Soğuk su konulmalı ki birinci bardak büzülsün. İkinci bardağı da sıcak bir maddenin içerisine koymalıyım ki genleşsin. Dolayısıyla burada da A seçeneğini eliyoruz. Soğuk su bulunan bardağa konulmamalı. E, cevabımız ne olmalı? B seçeneği, birinci bardağa soğuk su konulmalı ki büzüşsün. İkinci bardak da sıcak su bulunan kaba konulmalı ki genleşsin. Böylelikle birbirinden rahat bir şekilde ayrılabilsin. Cevabımız B seçeneği olmalı. Beşinci sorumuza baktığımızda sevgili öğrenciler, beşinci sorumuzda aşağıda verilen canlıların hangisi nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır demiş. Arı günümüzde yaşamaktadır. Nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya değildir. B seçeneğini eledik. Mamut nesli tükenmiştir. Dünya üzerinde yaşamamaktadır. Dolayısıyla bu da olmayacak. D seçeneğinde dinozor, o da nesli tükenmiştir. Günümüzde yaşamamaktadır. Bunu da eliyoruz. C seçeneğinde kelaynak, kelaynak kuşları sevgili öğrenciler günümüzde nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalı. Altıncı soruya baktığımız zaman aşağıdaki şekilde yüzeye gelen ışın ve açısı verilmiştir. Buna göre yansıyan ışın ve yansıma açısına ait çizim aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bakıyorum, gelen ışının yüzeyle yaptığı açı kırk ise ne demiştik? Gelen ışının normal ile yaptığı açıya baktığımız zaman normalin ayna ile arasındaki açı doksan derecedir. Burada belirtilmiş zaten. O zaman kırkı doksana tamamlayacağız. Yani doksandan kırkı çıkartırsak bunun gelme açısının elli derece olduğunu söyleyebiliriz. Bu noktada baktığımızda sevgili öğrenciler A şıkkında yansıyan ışını vermiş. Şimdi biz burada yansıyan ışını da çizecek olursak yansıyan ışında şu şekilde olup gelme açımız yine yansıma açımız gelme açısına eşit elli derece. Yansıyan ışının ayna ile yaptığı açı da yine kırk derece olmalı. Burada A seçeneğinde yansıyan ışının ayna ile arasındaki açıyı elli demiş. Yanlış göstermiş. B seçeneğinde e, geldiği yerden geri dönüyor. Böyle bir açı doğru değildir. Çizim yanlıştır. C seçeneğinde kendi üzerinden geri yansımış gibi gösteriyor. Dik olacak şekilde, fakat böyle gelen bir ışın bu şekildeki gibi yansımaz. Böyle yansıması için dik gelmesi gerekir. Bu da değildir. D seçeneğinde yansıma açısının elli derece olduğunu görüyoruz. Cevabımız D seçeneği olmalı. Geldik yedinci soruya sevgili öğrenciler. Günün belirli saatlerinde güneşin konumları aşağıda numaralarla gösterilmiştir. Belirtilen güneş konumlarında Cem'in gölge boyları arasındaki ilişki hangisi olur diyor. Şimdi baktığımız zaman en eğik açıyla bir, sonra iki, dik açıyla ise üç geliyor. Eğik açıyla gelen ışının cisim üzerindeki gölge boyu en fazla olmalı. En dik açıyla gelen konumda ise gölge boyu en kısa olacaktır. Dolayısıyla ne olmalı cevabımız? bir büyüktür, iki büyüktür, üç olmalı. Yani cevabımız A seçeneğidir diyeceğiz.
Sekizinci sorumuza baktığımızda el feneri saydam olmayan cisim ve ekran ile hazırlanan yukarıdaki düzenekte ekranda meydana gelen gölge ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Buraya baktığımız zaman sevgili öğrenciler, el feneri, opak cisim ve ekranı görüyoruz. A seçeneğinde ekran cisme yaklaştırılırsa gölge küçülür demiş. Ekran cisme yaklaştırılırsa gölge boyu tabii ki de ne yapacaktır? Daha kısa olacaktır. Mesela şurada değil de şöyle bir noktaya çekilirse ekran, gölge boyu tabii ki de ne olacak? Buraya göre daha küçük olacaktır. Bu doğru bir ifadedir. B seçeneğinde ise cisim ekrana yaklaştırılırsa gölge boyu büyür diyor. Tam tersi gölge boyunun küçüleceğini söyleyebiliriz. Bu cismi şöyle bir noktaya yaklaştırırsak sevgili öğrenciler, buradan gelen ışın şu şekilde şöyle bir noktaya düşecektir. Bu da cismin gölgesinin daha küçük olmasına sebep olacaktır. Burada gölge büyür demiş, yanlış bir ifade kullanmış. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olmalı. Dokuzuncu soruda biyoçeşitliliği artıran etkenler arasında hangileri yer alır demiş. Birinci ifademizde avlanma yasağının getirilmesi demiş. Bu doğru bir ifadedir. Avlanma yasağı getirilirse canlılar daha rahat bir şekilde üreyip çoğalabilirler. Bu da biyoçeşitliliği arttıracaktır. İkinci ifademizde insanların bilinçlendirilmesi. İnsanlar daha bilinçli olursa doğaya karşı daha e, bilinçli davranır. Bu da canlıların çoğalması için uygun ortamı sağlayacaktır. Üçüncü ifademizde ise çevre kirliliğinin önlenmesi. O da yine doğada yaşayan canlıları olumlu etkileyecektir. Bu da doğrudur. Dolayısıyla cevabımız üçü de D seçeneği olacak. Ve geldik onuncu ve son soruya sevgili öğrenciler. Aşağıda verilen halı yüzeyine ışık kaynağından ışıklar gönderilmiş. Işınların yüzeye çarptıktan sonra izlediği yollar aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle şunu söyleyelim. Halı yüzeyi demiş. Halı pürüzlü bir yüzeydir. Pürüzlü yüzeye gönderilen ışınlar dağınık yansıma yaparlar. Dolayısıyla düzgün yansıma olmamalı. A seçeneğinde düzgün yansıma yaptığını göstermiş, yanlış göstermiş. B seçeneğinde e, kendi üzerine geri döndüğünü ve düzgün yansımayı göstermiş, yanlış. D seçeneğinde de dik olarak gelir ise bu şekilde yansır ama düzgün olmadığı için yüzey yine düzgün bir şekilde yansımaz. C seçeneğinde ise dağınık yansımayı göstermiş sevgili öğrenciler. Dolayısıyla bakınız gelen ışınlar dağınık bir şekilde yansımıştır. Yani doğru çizim C seçeneğindeki gibi olmalı diyeceğiz. Böylelikle örnek yazılımızın sonuna gelmiş oluyor sevgili öğrenciler. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım yazılıda iyi notlar alırsınız. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hepinize iyi günler diliyorum.